Merhaba arkadaşlar, bir ödev videosuyla tekrar karşınızdayım. Bu hafta sizlerle basit makineler konumuza devam edeceğiz. Kaldıraçlar ve eğik düzlemle ilgili sorularımıza ve konu anlatımımıza tekrar bir göz atacağız. Bu yayın için yine atölyem kitaplarımızı kullanıyoruz. Öncelikle arkadaşlar basit makineleri tekrar bir hatırlayalım. Kaldıraç ve eğik düzlem üzerinden yorumlamalarımıza başlayalım. Basit makineler günlük hayatımızda yaptığımız işleri kolaylaştıran, kuvvetten ve enerjiden kazanç sağlamayan fakat bize iş kolaylığı sağlayan araçlardır. Şimdi öncelikle bugün sizlerle kaldıraçları tanıyacağız. Nedir kaldıraç? Kaldıraç arkadaşlar bir desteğin bulunduğu bir çubuktan oluşan bir sistemdir. Bu çubuğun bir kısmına yükümüzü koyarız, bir kısmından ise kuvvetimizi uygulamaya başlarız. Desteğimiz ortada olabilir, desteğimiz uçta olabilir, kuvvetimiz ortada olabilir. Buna göre de kaldıraçımızın ismi değişir. Eğer bir kaldıraç sisteminde destek ortada ise dikkat edeceğimiz şey kuvvetle destek arasındaki mesafe olarak ifade ettiğimiz kuvvet kolu ile yükle destek arasında ifade ettiğimiz yük kolunun birbirine göre dengeli olup olmadığıdır. Eğer desteğimizle kuvvet kolumuz arasında, kuvvetimiz arasındaki mesafe, yani kuvvet kolumuz yükümüzle yük kolumuz arasındaki mesafe olan yük kolumuz birbirine eşitse sistem bir sabit makara gibi hareket edecektir. Yani kuvvet kolu ile yük kolu birbirine eşitse sistemde kuvvet kazancından söz edemeyeceğiz. Sabit makara gibi sadece yön değişimi yapacaktır. Buradaki birimler önemlidir arkadaşlar. Desteğin ortada olduğunda, yani kuvvet kolunuz eğer büyükse kuvvetten kazanç vardır diyeceğiz. Kuvvet kazancı kuvvet kolu ile yük koluna göre değerlendirilir arkadaşlar. Kuvvetin yönünü değiştirebilir diyoruz. Günlük hayatta neyi örnek verebiliriz bu sisteme? Tahterevalliyi, eşit kollu teraziyi, penseyi ve makası örnek olarak verebiliriz arkadaşlar. İkinci kaldıraç sistemimizde desteğimizin uçta olduğunu görüyoruz. Desteğimiz uçta, yükümüz ortada olan bir sistemden bahsediyoruz. Şimdi yükümüz eğer ortada olursa arkadaşlar yine sistemimizde şuna dikkat edeceğiz. Her zaman bakacağımız şey kuvvetle destek arasındaki mesafe olan kuvvet kolumuzla Desteğimizle yük arasındaki mesafe olan yük kolumuzu değerlendirmektir. Eğer kuvvet kolumuz yük kolumuzdan daha büyükse sistem içerisinde kuvvetten, kazançtan söz edebiliriz ki burada kesinlikle kuvvet kazancı vardır diyebiliriz arkadaşlar. Yoldan da kayıp vardır diyoruz. Hangi sistemler buna örnek? El arabası, ceviz kıracağı, fındık kıracağı gibi sistemler arkadaşlar bu şekildeki bir yükün ortada olduğu kaldıraca örnektir. Bir diğer kaldıracımız arkadaşlar desteğin yine uçta verildiği, bu sefer kuvvetin ortada olduğu kaldıraçlardır. Burada arkadaşlar yine dikkat ederseniz kuvvetle destek arasındaki mesafem, kuvvet kolum biraz küçülmüş. Bu sefer yükle desteğim arasındaki mesafem daha büyük verilmiş, yük kolum daha büyük verildiği için kuvvet kolunun yük koluna olan oranından burada elde edeceğimiz değer küçük bir değer olacağı için kuvvetten kazancımız yoktur. Kesinlikle kayıp vardır. Yoldan kazancımız vardır diyebiliyoruz. Buna cımbızı, oltayı, insan kolunu, beyzbol sopasını ve raketi örnek olarak verebiliriz. Şimdi arkadaşlar kaldıraç sistemlerinde, eğik düzlem sistemlerinde kuvvet kazancını bulma yöntemimiz kuvvet kolu dediğimiz mesafeyi yük koluna oranlamaktır. Bu değer daha önce size kaldıraçlar için anlattığım değerlerle eşitlik gösterecek. Eğer burada bir değerini elde ederseniz, yani bu oran 1 ise kuvvetten ya da yoldan kazanç kayıp yoktur diyeceğiz. Birden büyük bir değer olursa o zaman kuvvet kazancımızın olduğunu, birden küçük bir değer olursa ise kuvvetten kazancımızın olmadığını söyleyebileceğiz. Bir diğer yapımız olan eğik düzleme bakalım. Arkadaşlar eğik düzlem bildiğimiz bir dik üçgendir. Bir dik üçgen mekanizması oluşacak. Bir tahtayla arada bir üçgen yapımız oluşacak. Burada şuna dikkat edeceğiz. Kuvvetimizle eğik düzlemin boyunun çarpımı arkadaşlar, bir formülize etme durumumuz olursa kuvvetimizle eğik düzlemimizin boyu yükümüzle P ya da H ile gösterebiliriz. Yüksekliğimizin çarpımının birbirine eşit olacaktır. Yani burada L dediğimiz mesafe kuvvet kolu gibi yorumlanabilir. Kuvvet kolu gibi yorumlanabilir arkadaşlar. H dediğimiz mesafe yani yüksekliğimizi de yük kolu gibi yorumlayabiliriz. Yani bir eğik düzlem için arkadaşlar kuvvetten kazanç olup olmadığını anlamamız için kuvvet kolu olarak yorumladığımız L mesafesini yük kolu olarak yorumladığımız H mesafesine oranladığımızda yine yorumlayabileceğiz. Burada da yine L'nin daha büyük olmasını ne yapıyoruz? Önemsiyoruz. Bir ucu bulunduğu yerden daha yüksekte olan farklı malzemeden yapılmış düzeneklerdir. Ağır yüklerin belirli bir yüksekliğe çıkarmak için kullanılır eğik düzlem. Yoldan kayba neden olur. Yoldan kayıp varsa kuvvetten kazanç vardır arkadaşlar. Kuvvet kazancını arttırmak için boy arttırılır ya da yükseklik azaltılır diyoruz. Buradaki boy dediğimiz şey arkadaşlar eğik düzlemin boyudur. Eğik düzlemin boyunun artması ve yüksekliğin azalması burada kuvvet kazancımızı arttırmış olacaktır bizim için. Eğim arttıkça kuvvet kazancı azalır. Yani şuradaki açısal değerimizin artması kuvvet kazancımızı azaltacaktır. Kuvveti arttıracak, kuvvet kazancını azaltacaktır. Günlük hayatta nerede görüyoruz? Merdiven, alışveriş merkezleri, yürüyen yollar, kaydırak, dağın zirvesine çıkan yollar, vidada yine eğik düzlemdir diyoruz. Gelelim doğru mu yanlış mı sorularımıza. Eğik düzlemde cismin aldığı yol cismin çıktığı yükseklikten daha fazladır. Genel olarak daha fazladır arkadaşlar. O yüzden de kuvvetten kazanç vardır. Desteğin ortada olduğu kaldıraçta destek noktası yüke yaklaştıkça kuvvet kazancı artar. Yüke eğer desteğimiz yaklaşırsa kuvvet kolumuz artacağı için doğrudur arkadaşlar. Basit makinelerde genel olarak alınan yol arttıkça uygulanan kuvvet azalır. Doğrudur. Eğik düzlemde eğim arttıkça kuvvet kazancı artar. Eğim azaldıkça kuvvet kazancı artar. Doğrudur. Eğim arttığında ise kuvvetimizin arttığını, kuvvet kazancımızın azaldığını söylemiştik. Desteğin kenarda yükün ortada olduğu kaldıraçlar kuvvetin yönünü değiştirir. Bakın yükün ortada olduğu kaldıraçlar, desteğin kenarda olduğu kaldıraçlar değiştirmeyecek arkadaşlar. Desteğin ortada olduğu kaldıraçlar değişime neden olacak. Desteğin kenarda kuvvetin ortada olduğu kaldıraçlar, kuvvetin ortada olduğu kaldıraçta yoldan kazanç vardır. Doğrudur arkadaşlar. Kuvvetten kayıp olur çünkü kuvvet kolumuz kısa olduğu için yoldan kazanç olacak. Desteğin kenarda yükün ortada olduğu sistemlerde arkadaşlar kuvvet kazancından söz ederiz. Kuvvet kolu yük kolundan kısa değil uzun olacaktır. Yanlış bir ifade. Merdiven, kaydırak bunlar eğik düzlem örneğidir. Doğrudur. Basit makineler her zaman kuvvetten kazanç sağlamaz arkadaşlar. O yüzden sağlar ifadesi yanlıştır. Bunlar ise yine kaldıraç örnekleri olarak karşımıza çıkmaktadır.
Gelelim kelimelerimizi doğru yerlere yerleştirmeye. Tahterevalli, eşit kollu terazi, pense, makas. Arkadaşlar çift taraflı kaldıraçtır. Çünkü destek eğer ortadaysa iki tane yönü vardır. O yüzden bunlara çift taraflı kaldıraç olarak ifade ediyoruz. Bunlar arkadaşlar kuvvetin ortada olduğu kaldıraçlardır. Cımbızda kuvvet ortadadır, oltada kuvvet ortadadır. El arabası, ceviz kıracağı, fındık gazoz açacağı gibi örneklerde ise yük ortadadır arkadaşlar. Eğik düzlemde iş ve enerjiden kazanç yoktur. Basit makinelerin genelinde iş ve enerjiden kazanç yoktur. Vida bir eğik düzlem örneğidir. Eğik düzlemde daima kuvvetten kazanç vardır arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Kuvvet kazancı vardır. Gelelim uygulamalarımızı bizi burada arkadaşlar yine desteğin ortada, yükün ortada ve kuvvetin ortada olduğu sistemler verilmiş ve bunlarla ilgili çeşitli sorular sorulmuştur. Şimdi burada öncelikle bu araçların hangisine uygun olduğunu soruyor. Şimdi bakın arkadaşlar burada yükümüz ortadadır. Yükün ortada olduğu yani B olacak. Burada desteğimiz ortadadır, A olacak. Burada destek ortadadır, A olacak. Burada yük ortadadır, B olacak. Burada kuvvet ortadadır, C olacak. Burada arkadaşlar yine desteğimiz ortada olacak, A olacak. Burada kuvvet ortadadır, C. Burada da destek ortadadır, A diyoruz. Kuvvetin yönünü değiştiren basit makine arkadaşlar desteğin ortada olduklarıdır. Yani burada verilen 2, 3, 6 ve 8 numara olacak. Yoldan kayıp sağlayan basit makineler kuvvetten kazanç yoldan kayıp, yani kuvvetten kazanç olunan yükün ortada olduklarıdır. Yükün ortada olanlar B olduğunu genel olarak baktığımızda birinciden itibaren hepsini 5 dışında, 5'i niye söylemedik? Kuvvetin ortada olduğu olmayacak. Kuvvetin ortada olduklarının dışında kuvvetten, yoldan kayıp yani kuvvet kazancından söz edebiliriz. Eşitlik olmadığı takdirde destek ortada olup kuvvet kolu ve yük kolu eşit olmadığı takdirde kuvvet kazancından söz ederiz. Yoldan kayıp sağlayan basit makinelerle kuvvetten kazanç sağlayan basit makineler aynı olmalıdır arkadaşlar. İş kolaylığı sağlayan hepsidir. Yoldan kazanç sağlayan arkadaşlar kuvvetten kayıp olan yani kuvvetin ortada olduğu kaldıraç türleridir. O da 5 ve 7 numara olacak. Gelelim hipotezimize. Şimdi bize iki tane düzenek verilmiş. Sürtünmelerin önemsiz olduğu aynı yüksekliklere sahip eğik düzlemlerde özdeş kamyonlar özdeş fakat farklı sayıda bilye dengelenmiştir. Bir tanesi 3 ile bir tanesi 2 ile dengelenmiş. Buna göre eğik düzlemleri kullanarak hangi hipotezi doğrulayabiliriz? Arkadaşlar eğik düzlemin boyunda herhangi bir değişim Boyundaki değişim kuvveti nasıl değiştirir diyebiliriz. Bir diğeri de uygulanan kuvvetin eğiminin değişmesi uygulanan kuvveti nasıl değiştirir olabilir. Bunlara baktığımızda bağımsız değişkenimiz düzlemin boyu birincisi için, ikincisinde eğimi olacaktır. Her ikisinde uygulanan kuvvettir bağımlı değişkenimiz ve kontrol değişkenimiz de yükseklik ve kamyonun ağırlığı olacaktır. Sorularımıza bakalım. Ben su eğik düzlemde kuvvet kazancının bağlı olduğu faktörleri deneyerek keşfetmek için ilk önce aşağıdaki eğik düzlemlerden 1 ve 3'ü, sonra 2 ve 3'ü test ediyor. 1 ile 3'e şöyle bir bakalım arkadaşlar. Yükseklikleri eşit, boylar birbirinden farklı. Birincisi için boyun etkisini merak etmiş olabilir. Kuvvet kazancına eğik düzlemin boyunun etkisi. İkincisinde ise arkadaşlar yüksekliğin etkisini merak etmiştir. Elektrik ustası Sait Bey elindeki bakır teli pense ile en az kuvvet uygulayarak kesmek istiyor. Şimdi en az kuvvet uygulayarak kesmesi için nereden tutması gerekir? Buna dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Hangi KLM'den hangisine koymalı ve ne yapmalı? Biliyorsunuz ki bizim buradaki bakır telimiz yük görevini göreceği için yük kolunun kısa olması, kuvvet kolunun uzun olması gerekir. Buna göre baktığımızda M ve 3 olarak yorumlamamız gerekecek. Yukarıda kaldıraç düzeni ile insanların kuvvetin hangi özelliğini değiştirerek iş yapma kolaylığı sağlanmaktadır? Burada kuvvet kolunun yük kolundan büyük olduğunu söylediğine göre desteğin ortada olduğu bir sistem verilmiş arkadaşlar. Kuvvetin yönünü ve büyüklüğünü değiştirecek. Burada destek ortada olduğu için yön değişimi söz konusudur arkadaşlar. Buna göre eğik düzlemlerde P, F1 ve F2 kuvvetleri arasındaki ilişki. Şimdi direkt sistemimize göre yorumlayalım. Neydi formülümüz? F1 ile, buradan hemen işlemimizi yapalım. F1 ile 8'in çarpımı arkadaşlar 30 ile 4'ün çarpımına eşit olacaktır burada. Ne buluruz? 120 bölü 8, pardon 120 bölü 8 bulacağız buradan değerimizi. Buraya baktığımızda F2 ile 6'nın çarpımı burada da ne olacak arkadaşlar? Yine 30 çarpı 4'ten 120 değerimizi elde edeceğiz. Burada P, F1 ve F2'nin değerlerini soruyor bize. Şimdi buraya baktığımızda çok net bir şekilde bunun 20 olduğunu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada 20 çıkacak değerimiz. Burada ise daha düşük bir değer çıkacak. En büyük P, sonra F2, sonra F1 sıralamasını yapmamız gerekecek diyoruz.
Evet, Ahmet'in şekil 2'deki K cisminin daha az bir kuvvetle kitapların üzerine taşıması basit makinelerin hangi prensibine açıklanır demiş arkadaşlar. Burada 60 Newton'la kaldırırken burada daha küçük bir kuvvet kaldırmış. Kuvvetten kazanç, yoldan kayıp vardır diyoruz. Doruk'un en küçük kuvvetle yükü dengeleyebilmesi için arkadaşlar öncelikle kaldıraç sistemimizde A noktasına yükü koyduğunu, C noktasına, A noktasındaki koyuyordu desteğimizi A noktasına koymuş. Desteğimiz A noktasında, yükümüz ise C noktasında verilmiş. Buna göre diyor en küçük kuvvetle çekmek için arkadaşlar kuvvet kolunu en uzun alacak. O yüzden G'ye getirmesinin gerektiğini söyleyebiliriz. Bir başka sorumuz, test sorumuza bakıyoruz. Gökhan ve Hakan özdeş evlerinin çatısından tamir etmek için eşit ağırlıkta alet çantalarını evlerin çatısına çıkarmak istiyor. Bunun için sürtünmelerin önemsenmediği sistemleri kurmuş. Bakın burada böyle, burada daha farklı bir şey oluşturmuş. Burada boyun daha kısa olduğunu, diğerinde daha uzun olduğunu söyleyebiliriz. Burada arkadaşlar uygulanan kuvvetler değişecektir. Uygulanan bir kere işler eşittir ama uygulanan kuvvetler birbirlerinden farklıdır diyeceğiz. Kuvvet kazancı, uygulanan kuvvetler eşittir çünkü değil, yoldan kayıplar eşittir demiş. Burada cevabımız arkadaşlar A olacak. Yaptıkları işler eşittir çünkü alet çantalarını aynı yüksekliğe çıkarmaktalardır. Ama yoldan kayıp kuvvetten kazanç sistemi. Aşağıdaki kaldıraçlarda 4 farklı bilgi F1 kuvvetiyle dengelenmiştir. Hangi seçenekteki bilgi diğerlerinden daha ağırdır demiş arkadaşlar. Şimdi burada şuna dikkat edeceğiz. F'le dengelendiklerine göre buradaki F kuvvetin biraz daha nedir? Küçük bir etkiye sahip olması gerekir. Buna göre baktığımızda ağır olanı yorumladığımızda arkadaşlar cevabı A olarak bulacağız. Çünkü daha büyük bir yük olduğu için bakın hepsini F ile dengelediğine dikkat edeceğiz. Burada G, buradaki ağırlığımız arkadaşlar 5 tane F'e eşittir. <clears throat> Bir diğer sorumuz verilmiş. Bu olayla belediyenin rampa uzunluğu 5 metreye çıkarılmaktaki amacı nedir demiş arkadaşlar. <clears throat> 5 metreye çıkarılmasının amacı yoldan kuvvetten kazancı sağlamaktır arkadaşlar diyoruz. Yoldan kayıp kuvvetten kazanç sağlamaktır. Bir başka sorumuz, bu işlemlerle ilgili yorum yapan öğrencilerin hangisinin yorumları doğrudur demiş bize. Beyza en küçük kuvvet uygulayarak ceviz kırmak için ceviz 1 numaralı yere konulmalıdır diyor. Doğrudur. Desteğimiz burada olduğuna göre tam tersi desteğe yakın olması gerekir arkadaşlar. 1 numaraya değil 3 numaraya konulması gerekir. Ceviz desteğe ne kadar yakın olursa uygulanan kuvvet de o kadar az olur. Doğru bir ifadedir. Üçüncü bölgede 1 numaralı bölgeye gidildikçe kuvvet artar diyor. 3'ten 1'e doğru gidildikçe kuvvet artar. Bu da doğru bir ifade olacak. Cevap Ali ve Tolga'dır diyoruz. Bir başka sorumuz arkadaşlar, F2 kuvvetinin değerinin 11 Newton olduğu bilindiğine göre F1 ve F3 kuvvetleri neler olabilir diyor. Bize P yükünü bunlarla dengelediğini söylemiş arkadaşlar. Kuvvetimiz buradan uygulandığında bir değer elde edeceğiz. Buradan uygulandığında bir değer elde edeceğiz denge için. Buradan uygulandığında bir değer elde edeceğiz. Bize F2'de 11 olduğunu söylediği için F3'te olduğunda daha az bir kuvvet olması lazım 11'den. F1'de olduğunda ise daha büyük olması lazım. O yüzden cevabımız C şıkkı olacaktır. Evet arkadaşlar, bugünlük soru çözümümüz bu kadar. Bir sonraki ödev videomuzda tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın sevgili öğrenciler.